Araba sevdasıyla karşınızdayız ve konuğumuz Siloy Türkiye Otomotiv Sektörü Lideri Özlem Yanmaz. Özlem Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, öncelikle raporla isterseniz başlayalım. Tüketici tabii. tercihleri tabii her geçen gün her geçen yıl değişiyor. Gelişen teknolojilerle birlikte elektrikli araçların tabii yaygınlaşmasıyla birlikte otonom özelliklerin yaygınlaşmasıyla ve yapay zeka özelliklerinin yaygınlaşmasıyla birlikte 2025 tüketici tercihlerinin tahmini görünümüne dair bir raporunuz var o rapordan öncelikle biraz bahseder misiniz? Doğru, seve seve. Ee, biz Deloitte Global Otomotiv Tüketici Araştırmasını 13 yıldır yapıyoruz. Bu yıl 13. Evet. yılını yayınladık. Hı hı. 30 ülkede gerçekleştiriyoruz. Bu yılda 31 bin tüketiciye eriştik. Bin tüketicinin üzerinde de Türkiye tüketicisi vardı bu setin içerisinde. Ee, otomotiv sektörü biliyorsunuz her iki eksende de çok hızlı dönüşen bir endüstri. Sizin de bahsettiğiniz gibi hem aracın kendisi dönüşüyor yani motor evet. dönüşüyor hem de e, otomotivi, otomobili e, nasıl pazara sunduğu araç üreticilerinin değişiyor. Yani pazara gidiş modeli değişiyor, kanal yapısı değişiyor. Bütün otomotiv oyuncuları yeniden şekilleniyor. Dolayısıyla aştırma içinde bizler gibi danışmanlık firmaları için dönüşüm desteği vermek için de çok cazip, hareketli bir sektör diyebilirim. Elektrikli araçlardan bahsettiğiniz, onlarla ilgili işgörülerle başlayalım. Ben sorayım hatta size. Buyurun, Aslında tabii. elektrikli araçlara ilgi günümüzde hala sınırlı görünüyor diyebiliriz. Bunun ana sebebi nedir? Niçin çekimsel tüketici? şöyle ele alabiliriz e, küresel görünümden dilerseniz başlayalım kısaca 2024 Tabii. yılında e, küresel ölçekte elektrikli araç penetrasyonunun birazcık ivmesinin e düştüğü gözlemlendi evet. işte e, işten yamalı motor bağımlılığının güçlü olduğu, dirençli olduğu görüldü Bir takım regülasyonlara rağmen ve yol haritalarına rağmen hibritte bir yükseliş gözlemlendi bazı ülkelerde de Japonya gibi mesela elektrikli araç penetrasyonu full elektrikli araçta biraz düşüş göz, gözlemlendi şimdi Türkiye tüketicisine sorduğumuzda bir sonraki araç tercihlerine şu görünüm'e kavuştuk yüzde %55'i işten yamalı motor Evet. diyor henüz hala %29'u hibrit ve plug-in hibrit. E, yana kullanıyor Hı -hı. tercihini bir sonraki aracı için. %11'i de tam elektrikli araç dediğimiz e, bir EV'ler için kullanıyor. Şimdi Diğer taraftan ilk 6 aylık veri açıklandı biliyorsunuz. Hı -hı. E, evet. İlk 6 aylık veriye baktığımızda bundan daha imser bir tablo oluştu Türkiye'de. Hı -hı. Avrupa ortalamasında, dünya ortalamasında belki üzerinde bir ivmelenme gözlemledik. Şöyle ki ilk 6 ayda yeni araç satışlarının %17.6'sı elektrikli araçlar olarak gerçekleşti. Evet. E, bunu Hibiti'de e kattığım zaman yaklaşık %45'lik bir penetrasyon seviyesine geldi. E, hafif ticari araçla baktığımızda da bu yaklaşık %52'ler seviyesinde. Yani aslında elektrikli araç yol haritası tahminlenenin de evet. öngörülenin de tüketici araştırmasının ortaya çıkanın da ilerisinde bir hızla ilerliyor. Evet. E, tüketicilerin e, farklı çekim unsurlarından bahsettiklerini gördük araştırmada. Bunların başında maliyetler geliyor tahmin edebileceğiniz gibi. E, dünyanın her yerinde de olduğu gibi en önemli kriter olmaya devam ediyor. Hem ilk sıklanma maliyetleri, işte buradaki ee, belki teşvik sayılabilecek uygulamalar ee, hem bakım maliyetlerinin daha az olacağına ilişkin öngörü, daha az bakım gereksinimi doğuracağı düşünüldüğü için hem de tabii ki yakıt maliyetlerindeki anlamlı seviyedeki fark işten yağmalı motorlara göre. Daha düşük evet. yakıt maliyeti. Diğer taraftan deneyim unsuru da çok fazla ön plana çıkıyor diye gözlemledik. Yani e, sürüşte sessizlik, e, performans e, özellikle e, bunun peşinde olan tüketiciler için önemli oluyor. Ve son olarak da belki e, çevre duyarlılığı, e, kişisel hem gürültü kirliliği hem çevre kirliliği anlamında kişisel sağlık endişeleri diyebiliriz. Bir seviyede belki sosyal baskı artık olumlu yönde elektrikli araçlar yönünde yine çevre duyarlılığından dolayı oluşmaya başladı diye gözlemledik. Ama endişeler ya da geri tutan sebepler de benzer şekilde daha önceki yıllarda da konuştuğumuz gibi olmaya devam ediyor. Evet. Çok kısaca onlardan da bahsetmek gerekirse menzil endişesi bu biraz dengelenmiş oldu. Evet. İşte sorduğumuzda tüketicilere e, üçte biri 300-400 menzilin yeterli olacağını söylüyor. Bir sonraki aracını elektrikli almayı düşünebilmek için. E, üçte biri 400-600 menzilin şart olduğunu düşünüyor. Üçte biri ise 600'ün de üzerinde bir menzil beklentisine sahip. Zaten menzille düşüyor ama. Aynen evet. öyle yani menzil gittikçe yükseliyor evet. ve şarj süresi de düşüyor. Hı -hı. Şarj belki menzil kadar hatta daha bile önemli hale geliyor onu gözlemledik. Yani şarj süresi kritik unsur olmaya devam ediyor. Tabii şarj altyapısıyla birlikte, şarj kolaylığı ile birlikte. Genelde en ee, çok şikayet bu arada şehirler arası e, yollarda oluyor. İki tane, üç tane şarj cihazı oluyor, soket oluyor ve e, insanlar geliyorlar arabalarını şarj ederken bir saat yemeğe gidiyor, ihtiyaçlarını gideriyorlar ama bir saat boyunca orada kalıyor. Atıyorum yarım saatte şarj olacaksa ama bir saat belki bir buçuk saat belki iki saat boyunca araç orada kalabiliyor. En büyük şikayet de bu. Yani şarj altyapısıyla ilgili aslında biraz da. Ee, çok iyi ortaya koydunuz. Hemen bunu birkaç parçayı bölerek ele almak Hı -hı. isterim izninizle. Ee, şimdi şarj süresi konusunda şöyle bir varsayım vardı. Öncelikle onun biraz yıkıldığını görüyoruz. Onun evet. çok doğrulamadığını görüyoruz araştırmanın. Varsayım şuydu. Hı -hı. Elektrikli araç kullanıcıları e, yakıt dolum süresi kadar sürede araçlarını şarj etme beklentisine sahipler. Evet. Aslında bu varsayım biraz abartılı olduğunu biz araştırmada ortaya koyduk. E, tüketicilerin çoğu 21 ila 40 dakika aralığını yeterli ve uygun buluyor. Hı -hı. Tabii ki 21 ila 40 dakika nasıl geçirileceği, aynen bahsettiğiniz gibi çevrede sunulan diğer hizmetler, ile ilgili hı hı. hangi opsiyonların olduğu da kritik olmaya devam ediyor. Evet. Bununla birlikte şarj altyapısı da tabii çok hızlı ilmelenmiş bir gelişme var. Yani Mayıs sonu itibariyle PDK verisi 30 bin soketin üzerine çıkıldığını söylüyor. Hı. Ama bir nokta daha, bir parçaya daha değinmek isterim söylediklerinizden hareketle. planlama yetkinliği ya da planlamaya gönüllü olmak diyelim. Yani elektrikli araç kullanıcısıysanız, işten yanmalı motor kullanıcısına göre daha planlı olmanız gerekiyor. Yani nerede duracaksınız, ne kadar zaman duracaksınız, bahsettiğiniz <laughs> gibi o zaman süresinde hangi işinizi çözeceksiniz, hangi ihtiyacınızı karşılayacaksınız ve bununla ilgili şarj için e, rezervasyonunuz var mı? Zaten yani... haritalarda nerede <laughs> şarj edileceği de yazıyor herhalde. Kesinlikle yani, uygulamalar var. var. Bu farklı uygulamaları bir araya getiren, konsolide eden e, agrege uygulamalar evet. da var. Dolayısıyla rezervasyonunuzu yaparsanız, Hı -hı. seyahatinizi planlarsanız, e, istediğim zaman yola çıkarım, istediğim yerde dururum Hı -hı. yaklaşımından çıkarsanız, yani buna e, gönüllüyseniz elektrikler aç, şarj konusu sorun olmaktan çıkıyor diyebilirim. Önümüzdeki senelerde peki e, payı artar mı sizce? E, yani şu an günümüzdeki tabii e, hem değişiklikleri hem tüketici taleplerini, düşünecek olursak ve şarj altyapısıyla ilgili çalışmalar da hızlanıyor. Bununla ilgili çalışan şirket sayısı da buna yatırım yapan daha doğrusu bu alana yatırım yapan şirket sayısı da artıyor. O yüzden yani önümüzdeki senelerde sizce pay artar mı? Eee trend öyle gösteriyor. Eee evet. Artı tabii önümüzdeki yıllarda e, bu trende katkı sağlayabilecek olan olası küresel ölçekte bahsediyorum sadece Türkiye için değil içten yanmalı motorlar aleyhine bir takım e, regülatif değişiklikler de olabilir evet. yani işte oradaki e, vergilerin farklı bir noktaya gelmesi işte örneğin 2035 Avrupa Birliği e, regulasyonunda olduğu Hı -hı. gibi bir noktada içten yanmalı motor satışına son verilmesi gibi noktalar. Dolayısıyla hem bu taraftaki cazibe unsurları diyelim elektrikli araçlar yönündeki evet. esneklik ve maliyet dedik en başta ve çevre kaygısı hem de diğer taraftaki olası engellemeler ya da olası güçlükler evet bu trendi olumlu yönde etkileyecek gibi görünüyor. Peki raporda şu da var aslında Türk tüketicilerin %50'si başka bir markaya yönelebiliyorlar. Aslında bu şu anlama geliyor. Demek ki tüketicilerin yarısı yeniliği açık, değişime açık bu durum, bu oran aslında pazar için ne ifade ediyor? Tabii rekabet açısından da ne ifade ediyor sizce, neler söylersiniz bu konuda? Evet, tüketicilere sorduğumuzda %50'sinin hala hazırda önceki araçtan farklı bir marka kullanmakta evet. olduklarını duyduk. Dolayısıyla gelecek araçları için de bu çok olası marka değiştirme eğilimi. Hı hı. E, bu tabii ki rekabet üzerindeki baskıyı arttırıyor. Yani evet. e, müşteri sadakati konusunda ikiye bölünmüş durumda tüketiciler. Hı hı. E, yerli yabancı marka ayrımını sorduğumuzda ise... E, bir sonraki satın almaları ilişkin biraz onlardan da bahsedebiliriz belki. Yarısı benim ihtiyacımı gördüğü sürece yerli yabancı fark etmez diyor. Evet. Tüketicinin kalan yarısının biraz daha azı yerli biraz daha fazlası yabancı marka önünde kullanıyor tercihini. Bir sonraki aracı için. Ancak bununla birlikte çarpıcı bir veri daha var. O da şu. Aracın markasından da bağımsız. Onun yanı sıra nerede üretildiği bir parametre olarak gündeme gelmeye başlamış durumda. Yani yerli üretim. Yerli üretim. Yani. E, sadece yerli tabi Türkiye'de olması şartı yok ama Türkiye'de ve bölgede yani yakın Burada ya da yakın coğrafyada üretimi tercih edebileceğini düşünen, bunun olumlu bir parametre olabileceğini düşünenlerin oranı %68 olarak şekilleniyor. parça ediyor. tedariğinde problem yaşayabilirler. Birden, birden çok unsur gözetilebiliyor. Evet. Tabii pandemi döneminin bize öğrettiği belirli dersler de var. Belki Hı -hı. bununla ilgili bir refleksi olabilir tabii ki. Evet. E, %80'in tüketicilerin bir sonraki araç alımları için yeni ya da yeniye yakın araç tercih edeceklerini iletiyorlar. Evet. Bu da bir parametre. Bir de e, bir üst e, segmente geçme. Lüks segmente mümkünse de geçme hı hı. arzusu eğilimi gözlemledik bir sonraki araç iştahıyla ilgili. Evet. Peki günümüzde otonom araçlara baktığımız zaman bağlantılı araç teknolojileri, yapay zeka özellikleri, aslında e, raporda tüketicilerin bu alanlara ilgisinin de arttığını e, gözlemliyoruz ve tüketici talepleri de bu doğrultuda tabii şekilleniyor. Dolayısıyla otomotiv firmaları bu alanda neler yapabilir ve tüketicilerin önümüzdeki dönemde tercihleri nasıl şekillenecek? Artarak devam edecek bilgisi daha doğrusu. En çok merak edilen konulardan biri çünkü kişisel hayatlarımızda da tabii yapay zeka farklı Hı. alanlarda en çok dokunmaya başladığımız teknolojik gelişim diyelim. Evet. Ee, tüketicilerin %70'i araştırmada e, yapay zeka temelli hizmet unsurlarına sıcak baktıklarını söylediler. Bunları kullanışlı bulduklarını söylediler. Sürüş asistanı gibi örneğin ya da işte bir takım hayatlarını kolaylaştırıcı ve güvenliği arttırıcı uyarılar gibi. Evet. Ee, bununla birlikte e, bir endişe de var küresel ölçekte daha çok. Yani Türkiye'de henüz uygulamalar o olmadığı için küresel ölçekte diyorum. taksiler biliyorsunuz e, ve ticari araçlarda da e, otoyollardaki ticari araç konvoyları. Ee, ...ilk anda otonom araçlar dünyasında evet. devreye giren, pilotlanan, yaygınlaştırılmaya çalışılan uygulamalar arasında yer alıyor. Yaşam alanlarını robotaksiler güvenlik endişesi bir seviye hala yaratmaya devam ediyor. Otoyollarda daha az ama yine bir seviye güvenlik endişesi bu ticari araç ile ilgili de var. Ee, otonom özellikler elbette ki gelişecek. Bunun bir yol haritası var biliyorsunuz. Yani 5 üzerinden tanımlanan bir olgunluk eğrisi var. İşte ilk 3'e kadar <laughs> e, ölçeklenebilecek seviyeye geldi. Pek çok yerde yaygınlaşıyor. 4... Belirli yerlerde pilotlanmış durumda üzerinde çalışıyor. 5 yani tam otonom dediğimiz seviye henüz yok. Evet. E, tabii ki bu aynı zamanda regülasyon tarafında çok ciddi e, çalışmalar gerektiriyor. Altyapı çalışmaları gerektiriyor. Biz Türkiye'de e, bu 5 üzerinden tarif edilen e, otonomi ile ilgili 3 ve üzerini destekleyecek regülasyonlar üzerine henüz çalışır durumdayız. Dolayısıyla yani hem araç teknolojisi oradaki yol haritası hem tüketicinin kabulü elbette ki bu konudaki endişelerinin giderilmesi hem de bununla birlikte regülasyon altyapısının hazır olması gibi parametreler şekillendirecek diyebilirim. Evet. Peki fiyat konusu tüketici, tüketiciler açısından en önemli kriter. En önemli kriterlerden bir tanesi. Bu anlamda elektrikli araçlara sağlanan destekler, elektrikli araçlar için sağlanan teşvikler daha doğrusu e, tüketici tercihlerini ne kadar değiştiriyor? Tabii tekrar elektrikli araç konusuna girdik ama ben şunu da sormak istiyorum size elektrikli araç bir e, geçiş mi sizce? Yani yeni teknolojilerin de çıkmasıyla birlikte, yeni yakıt alternatiflerin de çıkmasıyla birlikte. Bir sonraki yakıt alternatifleri seti üzerine tabii çalışılıyor. Evet. Bu durmayan bir alan biliyorsunuz. İşte hidrojen bunların başında yer alıyor evet. ama henüz e, yani üzerinde e, anlamlı veri üretilebilir e, ya da işte trendi ne kadar? Değiştirebilir olduğuna ilişkin bir şey söylemek kolay değil. Elektrikli araçlar bu konudaki en olgun e, gelinen nokta elimizdeki. E, diğer sorunuzu bir daha hatırlatır mısınız lütfen? E, fiyat konusu. Fiyat konusu. Tamam. Dan bahsettim. Yani elektrikli araçlara sağlanan teşvikler tüketicilerin tercihlerini ne kadar değiştiriyor? Tabii ki belirleyici oluyor. Evet. E, hem satın alma maliyeti, dediğimiz gibi hem yakıt hı hı. hem bakım maliyeti toplam maliyet bileşenleri e, satın alma tercihlerini şekillendiren en önemli unsur Türkiye'de diyebilirim. Biz Ekim Aralık arasında 2024 yılında bu Doğru. araştırmamızın bu verisini toplamıştık ve işte bu tüketicilerin yaklaşık yüzde %50'sinden fazlası 4 milyon ve altında bir bandı hedefliyordu bir sonraki araç alımları için evet. elektrikli araç tüketicilerin biraz daha bu bandın 2-4 aralığına yakınsadığını gözlemledik. İşten yanmalı motor tüketicilerine göre. Yani orada hem daha fazla ödemeye gönüllülük var hem bir takım tabii ki dolaylı dolayısıyla seçfikler var. Hem küresel hem yerel ölçekte. Dolayısıyla bunların birleşimi mutlaka trende katkı sağlayacak diye düşünüyorum. Peki. Şimdi e, tüketicilerin yarısından fazlası fiziksel olarak araç satın almak istiyor. Yani aracı yerinde görmek istiyor. Araca dokunmak istiyor ama bununla birlikte online sistemler, online e, satış modelleri de aslında yaygınlaşmaya başladı Türkiye'de ki rekabet de var. Alternatifler de oluşmaya başladı. E, bu modeller sizce bu modellere tüketicinin ilgisi nasıl sizce? E, online modelleri daha doğrusu aracısız evet. modellere demek daha doğru olacak. Daha iyi Hı -hı. ifade edecek bence. Yani doğrudan araç üreticisinden satın alma modeline yakın bak durduğunu, pozitif baktığını söyleyen tüketicinin oranı 3'te 2. Oldukça yüksek. Bununla birlikte bütün deneyim uçtan uca bütün süreci çevrim içi Online'i tercih edenlerin oranı ve, 3'te 2. Araç üreticisi direkt satın almayı tercih evet. edenlerin bu daha çok online'a da denk geliyor ama %100, %100 online yolculuk demek olmayabiliyor. Hı. Şöyle Al. ki parçalara belki ayırmakta fayda olabilir. E, tüketicinin hala tabii ki aracı fiziksel olarak görme ihtiyacı evet, var. Evet. Yani test sürüşü yapma, deneyimleme Hı. ihtiyacı var satın almadan önce. Ee, en iyi fiyatı aldığından emin olmak için o pazarlık sürecini bizzat yürütme ihtiyacı var araştırma sonuçlarına göre. Ve bununla birlikte sonraki yolculuk için yani bakım ihtiyaçları için ya da işte başka ek hizmetler için bayi ile ilişki kurma işini araç satılaması başlatmayı isteme var. Hı. Bütün bunlara baktığımızda bunların bir kısmı online modellerde de çevrimiçi modellerde de deneyim merkezi gibi unsurlarla yönetilebiliyor. Test sürüşü gibi uh -huh. ya da işte e, araçla ilgili her türlü bilgiyi almak fiziksel olarak e, görmek gibi. E, diğer bazı konularsa yani bizzat birebir pazarlık yapmak gibi ya da işte bayi ile ilişki geliştirmeye başlamak gibi konular daha çok yine bayi kanalının ancak varlığıyla yönetilebilir konular. E, ve sonuçta tüketici araştırmamızda şunu gördük en çok tercih edilen kanal hala e, bayi kanalı olmaya devam ediyor bugün için. Evet, online tarafında da aslında şöyle uygulamalar da var. Belki tüketiciler daha çok tercih etsin diye, yaygınlaşsın diye belki de aracı online olarak satın aldıktan sonra 14 gün içerisinde sebep göstermeden iade alınabiliyor ki bayilerde herhalde bu durum söz konusu değil, sıfır araç alırken. Doğru, Peki, doğru. devam edelim. Şimdi bazı tüketicilere baktığımızda özellikle genç tüketicilerde var bu araç sahipliği yerine araç abonelik sistemlerini benimsiyorlar. Bu eğilim, tüketicilerin bu eğilimi, genç tüketicilerin tabii bu eğilimi otomotiv sektöründe nasıl bir dönüşüme sizce sebep olabilir? Uçtu önce mobilite çözümleri diye baktığımızda yani evet. multimodel, hı hı. hayatın farklı ihtiyaçlarını bir arada kapsayan, çoğunlukla tek bir platform üzerinden erişilebilen, ödemesi yapılabilen, belki tek bir hı. abonelikle multimodal yönetilebilen, uçtuğunca modellere baktığımızda şunu duyduk tüketiciden yaptığımız araştırmada, %43'ü ...gelecekte uçtunca bir mobilite çözümü lehine evet. araç sahipliğinden vazgeçmeye gönüllü. E, şunu kastediyoruz, e, önümüzdeki 5 yıl içerisinde mobilite ihtiyaçlarının... ...yani bir yerden bir yere ulaşma ihtiyaçlarının evet. temelde kendi aracı... ...artı bu mobilite çözümleriyle toplam bir küme ile karşılanmasını hedefleyen tüketicilerin oranı yüksek. E, bir kısmı %50'sini, kendi aracı %50'sini mobilite çözümleriyle karşılamayı uygun görüyor, tercih ediyor. Bir kısmı 80'e 20, bir kısmı daha farklı oranlarda ama bir oranda mobilite çözümü kullanacağını söyleyenlerin oranı %40'lara 50'lere gelmiş evet. durumda. Bununla birlikte araç sahipliğinden tamamen vazgeçebileceğini söyleyen tüketiciler de az değil. Geçen sene de benzer sorgulamayı yapmıştık, <laughs> ee, bu sene de yaptık ve trendin geçen seneden de yüksek bir yere geldiğini gördük. %40'ı gelecekte bu tür çözümlerin de var olması durumunda ve aynı zamanda araç aboneliği elbette ki yaparak araç sahipliğinden vazgeçebileceğini söylüyor. Tabii bir araca sahip olmanın, ...otopark ücreti gibi, vergi gibi pek çok başka ek e, yürütüm, operasyon e, tamam. bedelleri de var. Bütün bunlardan da arınacak şekilde tek bir abonelikle yönetmeyi düşünenler var. Bahsettiğiniz gibi gençlerde ve kadınlarda bu yeni modellere gönüllü olma oranı daha yüksek. Ama hala tabii yaygın değil Türkiye'de e, yeni yeni uygulanan sistemler aslında bunlar. Abonelik evet sistemleri. bu alanın ilk oyuncuları var. E, evet. Başarılı hı hı. bir şekilde başlamış ve devam edenler var. Ee, tabii evet. ki farklı oyuncular var bu alanda yatırım yapmayı planlayan. Burada bir fırsat kesinlikle var otomotiv sektörü için diyebilirim. Peki, şimdi satılan araçların büyük oranda 4 milyon liranın altında olduğunu söylediğiniz, Altında tercih edildiğini söylemiştiniz, bahsettiniz az önce. Türkiye'de ekonomik şartları düşünecek olursak, tabii araç tedariğini düşünecek olursak, parça tedariğini düşünecek olursak ki az önce bahsettiğiniz yerli üretimden bahsettiniz veya yerli üretim olmasa bile yakın coğrafya olmasına dikkat ediyorlar dediniz. Ve bununla birlikte bütün aslında daha doğrusu bütün bu faktörleri düşünecek olursak otomobil fiyatlarında tercihleri nasıl şekillendiriyor bütün bu faktörler biraz da toparlayalım ve sonlandıralım isterseniz. Elbette ki. Şunu söyleyelim özellikle yeni nesil araçlarla ilgili yeni nesil deneyim unsurları yeni evet. nesil her şeyle ilgili deneyim öncelikli olmaya devam ediyor. Yani bir hizmet satın alma ihtiyacı artık öncelik haline geliyor evet. ama bununla birlikte maliyet her zaman hem satın alırken hem operasyonel olarak işletirken kullanırken hem de elden çıkartırken yani ikinci el tarafındaki değerleme anlamında önemli bir unsur olmaya devam edecek. Dolayısıyla rekabet biraz marka bağımlılığın olma olmayışından da bahsettik. Marka sadakatinin baskı altında olduğundan da bahsettik önceki dönemlere göre. Dolayısıyla bunları birleştirdiğimizde yani tüketici ihtiyaçlarının karşılanacağını bilmek istiyor. Marka sadakati en önemli konu vazgeçilmez konu onun için değil. Ve dolayısıyla maliyet baskısı hayatın her alanında küresel lokal artmaya devam ediyor. Dolayısıyla maliyet önemli olmaya devam edecek. Peki Özlem Hanım çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Teşekkürler. Sayın seyirciler, Lloyd Türkiye Otomotiv Sektörü Lideri Özlem Yanmaz'la birlikteydik. Otomotiv pazarını konuştuk, tüketici taleplerini konuştuk ve araba sevdasının sonuna geldik. Görüşünceye dek hoşçakalın.